Herkese merhabalar. Bugün çok yakın arkadaşım, kardeşim Özgür'ün isteğiyle doğaya çıktık. Biraz sürüş yaptık. Ondan sonra uzun zamandır benim motorumla ilgili bir video çekmek istiyorduk. Tanıtım videosu. Bu arada onu da çekelim istedik. Sizlere tanıtalım istedik. Gerçi artık Türkiye'ye getirilmeyen, üretimden kalkmış bir model ama e, motosiklet camiasında sorunsuzluğu, dayanıklılığı, e, stabilesiyle e, çok e, ün salmış, e, iyi bir model olduğu için bunu size e, tanıtmak istedik. Bu gördüğünüz model e, V-Strom iki yüz elli. <clears throat> e, iki bin yirmi model, iki bin yirmi bir piyasaya çıkışlı. iki yüz elli C C bir motor. Gerçi görünüşü itibarıyla öyle durmuyor. Herkes de bunun iki yüz elli bir C C motor olduğu konusunda son derece şüpheli. Enteresan bir model. Modelin enteresanlığı da şuradan kaynaklanıyor. Belki bu grupta yeni bir alan açan bir motor diyebiliriz buna. Çünkü bir tarafıyla adventure özellikleri gösteriyor. Bir tarafıyla şehir içinde çok rahat kullanımı dolayısıyla Şehir içi kullanımına yönelik, e, uzun yolda sizi gayet e, rahat ettiren bir motor. E, dolayısıyla birçok özelliği üstünde taşıyan e, ve kendinden sonra e, bu sınıfta diğer motosiklet modellerinin de ortaya çıkmasını e, sağlayan bir e, model olarak e, ifade edebiliriz. E, iki bin yirmi bir yılının Mart ayında e, motoru aldık. Biz aldığımızda motor e, bin küsür kilometrelerdeydi. Yani sıfır ayarındaydı neredeyse. E, şimdilerde yedi bin beş yüz kilometre e, civarlarında. E, ben bireysel olarak e, şehir içinde çok fazla kullanmıyorum. Daha çok şehirler arası yollarda, uzun yolda kullanıyorum. E, yoğunluklu olarak Kastamonu istikametine gidiyorum. E, e, son derece e, dengeli, e, son derece ekonomik bir model. E, uzun yol performansı ile ilgili e, tabii şunu söylemek lazım. Bu motor e, üstten çift egzantrikli bir motor değil. E, soş motor bu. Doş motor değil. Dolayısıyla e, diğer bazı modellerdeki gibi performans bazlı değil, e, verimlilik bazlı, ekonomi bazlı bir model. E, uzun yolda ortalama olarak yakıt tüketiminin e, üç litre ile üç nokta üç litre arasında değiştiğini görebilirsiniz. E, on yedi litrelik bir depo hacmi var. Dolayısıyla bu depo hacmiyle yaklaşık olarak kendi verilerinde, firma verilerinde beş yüz kilometre gidiyor dese de yaklaşık olarak dört yüz seksen dört yüz yetmiş kilometreler gibi kilometre yapmanız mümkün. E, vites aralıkları ile ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Motorun birinci vitesi e, aralığı son derece düşük. E, biri, birinci viteste kalktığınız gibi motor hemen sizi ikinci ve üçüncü viteslere takmak için e, sıkıştırıyor gibi. E, o nedenle bu düşük şeylerde, e, viteslerde sanki bir off-road motorlarının verdiği bir hissiyatı var. Düşük e, viteslerde e, torku gayet iyi ama motor gerçek verimliliğini e, üst viteslerde, özellikle altıncı viteste altı bin deviri gördüğü zamanlardan sonra çok net olarak veriyor. E, motor camiasında özellikle işte bunun Son hızı kaç tarzında şeyler var. E, bu motor az önce de söylediğim gibi bir sürat, e, performans motoru değil. Benim yaptığım, uzun yolda yaptığım denemelerde gördüğüm en fazla, çok fazla da zorlamamakla birlikte, e, yüz otuz sekiz gördüm en fazla. E, bu tabii hani zorlanabilir. E, meyilli bir arazide daha yükseklere, yüz kırklara belki vurabilir. Ama bu, e, motorun odağı, e, sürat değil. E, ön çatal, e, konusunda, amortisörler konusunda şunu söyleyebilirim. Ne çok yumuşak, e, ne çok sert. E, yani sizi hem, e, toprak yolda hem de, e, asfaltta son derece memnun edecek, performansını gösterecek güzel bir motor. E, lastiklerle ilgili ne söyleyebiliriz? Lastikler piyasada şöhreti çok kötü olan I R C marka bir lastiği var. E, ilk aldığımız sıralarda bunun, e, sorunlu olabileceğini söylemişlerdi. Ancak sonradan öğrendiğimize göre, e, bu motorun üstündeki I R C lastikler, e, bu modele uygun olarak yeni, yeni bir, e, dizayn olduğu için, e, işte son olarak yedi bin beş yüz kilometrelerde falan, e, performansından bir şey kaybetmediğini söyleyebilirim. Yağmurlu havada, e, çamurlu köy yollarında da kullandım. E, tehlike yaratacak bir durumla, e, karşılaşmadığımı söyleyebilirim. E, dolayısıyla standart bir I R C'den daha kaliteli bir motor. Evet, e, motor ilk, e, alındığında, yani fabrika çıkışında nasıl? Ondan bahsedeyim. E, şu anda üstünde görmüş olduğunuz koruma demirleri, grenaj koruması, motor koruma demiri, orta sehpası yok. O şekilde gelmiyor. Bunları sonradan, e, kendiniz, e, eklemek durumundasınız. Yalnız birçok başka modelde, e, altta motor koruma, e, demiri mesela yoktur. E, motor kartel, e, koruması. E, burada onunla birlikte geliyor. E, bir iyi özelliklerinden bir tanesi, e, on iki voltluk elektrik çıkışı. Bu uzun yolculuklarda son derece faydalı. E, ona bir U S B, e, çoklayıcı taktığınız zaman, e, yol boyunca bütün enerji ihtiyacınızı, e, sağlamış oluyorsunuz. O açıdan çok iyi. Motorun üstünde ayrıca tabii bu elcik korumalar yok. E, bu elcik korumalar da, e, sonradan takıldı. Bir iyi özelliği daha, e, çanta, e, bağ-, bağlama, e, aparatlarının üstünde gelmesi. Eğer orijinal çantalarını kullanıyorsanız herhangi bir ek e, malzeme almanıza ya da montaj yapmanıza gerek yok. E, orijinal çantaları direkt e, motorun üstüne takabilirsiniz. E, her şey e, son derece iyi mi? E, tabii zayıf olduğu bazı noktalar var. Bunların içinde e, en çok sizi rahatsız edecek şey ne olabilir? Tabii ki farlar olabilir. Ne yazık ki iki bin yirmi model bir e, e, motosiklet olmasına karşın e, bu motosikletin üzerinde halojen farlar var. L E D kullanmayı e, tercih etmemişler. Biliyorum ma- maliyet nedeniyle mi ne olduğunu bilmiyorum ama e, halojen farların e, bu özellikle gece sürüşlerinde çok yeterli olmadığını söyleyebilirim. Evet, araç yekpare bir seleyle, e, seleyle geliyor. E, bu selenin enteresan bir dizaynı var. E, ön tarafa doğru incelen bir yapısı var şurada. E, aslında e, seksen santimetrelik bir sele yüksekliğine sahip bu motor. Benim gibi kısa boylu e, insanların kullanımı için son derece elverişli. Ön taraftaki bu incelen kısım da e, ayaklarınızın yere biraz daha iyi basmasını e, sağladığı için e, daha konforlu bir sürüş sağlıyor. Üstelik e, bazı arkadaşlarımdan duyduğum şöyle bir şey vardı. Ya burası çok ince duruyor. Uzun yolda e, acaba rahatsız edici bir durum var mı? Konforu nasıl? E, şöyle söyleyeyim, benim yaptığım e, yolculuklar, şehirler arası yolculuklar genellikle dört yüz kilometrenin üstünde. E, bu süre içerisinde sadece tek molayla ben e, yolculuğumu tamamlıyorum. E, dolayısıyla e, onca uzun yol e, içerisinde e, ekstra bir mola, e, bir ağrı, bir sızı hissetmiyorum. Son derece konforlu. Üstelik motorun sürüşü de son derece dengeli. Üstüne bindiğiniz zaman e, özellikle e, yüksek hızlara da çıktığınız zaman adeta bisiklet kullanıyormuşsunuz gibi hafif, dengeli, e, stabil bir sürüşü var. E, her motorcunun merak ettiği şey vardır her modelle ilgili. Titreme var mı bu e, modelde diye. E, motor çift silindirli, iki yüz elli C C, iki yüz kırk sekiz C C çift silindirli bir motor ve en ufak bir e, titreme söz konusu değil.
E, sadece çok yüksek hızlara çıktığınız zaman e, devirler on bin devirin üstünü e, bulduğu zaman o sırada bir titreme hissediyorsunuz ama tabii bu son derece normal. E, artı zaten bunun bir devir kesicisi var. on bin deviri falan bulduğu zaman devir kesici devreye giriyor ve sizi uyarıyor. Ee, ekranla ilgili bir şeyler söyleyeyim bu arada. Ee, dijital, tamamen dijital bir ekranı var. Çok fonksiyonlu mu? Çok fonksiyonlu, of, çok fazla fonksiyon yok. Ee, herhangi bir sürüş modu falan yok. Ancak buradan e, neyi görebiliyoruz? Vitesin hangi viteste olduğunu görebiliyoruz. Deviri görebiliyoruz. Ee, yakıt durumunu görebiliyoruz. Ee, hızımızı görüyoruz tabii ki. Ondan sonra e, birkaç tane, iki tane zannediyorum e, kilometre saati var. Bunları sıfırlayabilirsiniz bu arada. E, bunları görmek mümkün. Ama hani ara, araçlarda olduğu gibi var olan yakıtla kaç kilometre gideceğinize dair e, bir e, göstergesi, bir verdiği bilgi yok. Bir diğer nokta e, motosiklete alınan aksesuarlarla e, alakalı olarak çanta meselesi. E, çantada genellikle e, alüminyum hard case'ler e, tercih ediliyor. Ben o yönde bir tercihte bulunmadım. E, Lone Rider'ın e, yarı sert diye tabir edilen çantalarından tercih ettim. Bunu neden tercih ettim? E, bağlaması çok kolaydı. E, herhangi bir yere motoru bıraktığımda e, bu çantayı e, aynı zamanda bu sırt çantası haline gelebilir. Çantayı sırtıma alıp gidebilirdim. Boşaltması, yüklemesi çok rahattı. E, yurt dışından gelen bir model. Türkiye'de temsilciliği olmadığını düşünüyorum. E, şu ana kadar rastlamadım. E, Lone Rider'ın kendi sitesinden isteyen arkadaşlar sipariş verebilirler. Türkiye'de gönderimleri var. Ee, güzel bir model. Ee, şurada bir üstünde süpabı var. Süpabını e, kapattığınız zaman e, toz, hava, su geçirmesi imkansız bir ürün. E, dayanıklı bir kumaştan e, üretilmiş. Ben birkaç kere düşmeme rağmen herhangi bir hasara e, uğramadı. E, Çanta meselesini de bu şekilde halletmiş oldum. Bunun dışında Lone Rider'ın bir de sosis çanta gibi olan yuvarlak modelinden var. Uzun yola çıktığım zaman eşyalarımın bir kısmını da ona yüklüyorum ve bu arkadaki yolcu oturma koltuğuna onu da bağlıyorum. O şekilde çanta meselesini daha esnek bir yapıyla çözmek yoluna gittim ben. Tabii bu sizlerin tercih meselesi. Bir de ek olarak tabii aracın üstünde görüntülerde de fark etmişsinizdir, bir far koruması var. Bu far korumayı da işte uzun yolda taş gelebilir ya da başka nedenlerle çizilebilir, hasar görmesin diye internetten aldığımız uygun fiyatlı, sizlerin de çok rahatlıkla bulabileceği bir ürün. Metalden yapılmış. İşte aracın farının hasar görmesini engellemesi için ekstradan bir de bunu aldık. Yani bu araç için toplam aksesuarlarımız, yani baştan sayacak olursak, elcik koruması, far koruması, grenaj koruması, motor koruması ve orta sehpa. Bunların dışında herhangi bir ekstra aksesuar almadık. Ee, çantamız az önce de söylediğimiz gibi Lone Rider'ın Overlander otuz litrelik Overlander modeli. İlk motosikletimi iki bin yedi yılında edinmiştim. Yerli bir markaydı. Ee, çok sorunlu bir <laughs> sahiplik geçirdim. Bir buçuk iki yıl falan onu kullanmıştım. Hatta bununla ilgili küçük bir anekdot var, onu anlatayım. Bir arkadaşımla Hasanpaşa'da gezerken e, abim dedi ki, arkadaşın dedi işte şu motoru var. Ne yapsın abi dedi. Arkadaşın cevabı satsın abi dedi. <laughs> Ee, çok sorun yaşadım. Onu bir iki yıl kullandıktan sonra sattım. Ee, araya on altı yıl aralık, aralık vermişiz. Ee, elli dört yaşındayken e, tekrar bu motosikletle birlikte e, motosiklet hayatına geri dönmüş oldum. Ne ifade ediyor benim için motosiklet? Sınırsız bir özgürlük, sınırsız bir özgürlük gibi bir şey söyleyebilirim. O sürüş anındaki duyguyu tarif etmek e, imkansız. Bunu ancak motosiklet kullanan, bunun tadına varan insanlar anlayabilir. E, sanki sonsuz bir özgürlük hissi, E, bir güç hissi, e, adrenalin yükseliyor. Ondan sonra acayip bir mutluluk hissi sizin her tarafınızı kaplıyor. E, bu e, sahip olduğunuz araçla istediğiniz yerde durabiliyorsunuz, istediğiniz yere girebiliyorsunuz. E, e, sizi ça- çevreleyen e, sınırlardan adeta dışarı çıkıyorsunuz gibi hissediyorsunuz. E, benim için beni özgürleştiren bir şey sanki. Evet, motosikletle ilgili aklıma gelen anlatabileceğim şeyler bunlar. E, merak ettiğiniz şeyler varsa e, lütfen açıklamaya e, bunları ekleyebilir, sorabilirsiniz. E, Özgür'ün kanalını bu arada beğenmeyi unutmayın. Bir like atarsanız çok memnun oluruz. E, sorularınızı, e, fikirlerinizi lütfen iletmekte e, çekince göstermeyin. Hepinize sevgiler, iyi günler diliyoruz.